Orada ne olduğunu hala anlayabilmiş değilim.
Anlaşılacak bir şey yok. Herif çıldırmış.
Artık bundan bahsetmesen iyi olur.
Az daha donuna işiyordun.
Lanet olsun.
Şunu keser misiniz? Çıldırdığı falan yok. Sadece artık kurumsallaşmıştı o.
Saçmalamayı kes artık.
Adam 50 yıldır burada Evut. 50 yıl. Bildiği tek şey bu. Burada önemli bir adam o. Eğitimli biri. Ama dışarıda bir hiç. Sadece iki eli kireçlenmiş bir mahkum. Bir kütüphane kartı bile alamaz belki. Şimdi ne demek istediğimi anlıyor musun?
Red bunu kıçından uydurduğunu düşünüyorum.
İstediğine inanabilirsin Floyd. Ama bu duvarlar tuhaf. Önce nefret edersin, sonra da alışırsın. Zaman geçtikçe dayandığın tek şey olurlar. İşte kurumsallaşmak budur.
Saçmalık. Asla böyle olmayacağım.
Öyle mi? Eminim Brooks da böyle derdi.
Haklı. O burada bir hayat yaşadı. Aldıkları şey bu işte. Onun hayatını alıyorlar.